Günaydın ikinci sayfadan. Bizi bugüne kadar çok şeye benzettiler. <laughs> Seyirciler, takipçiler. Biz ikimiz en çok hangisini sevdik derseniz benim aklıma şimdi müzik çalarken bir tanesi geldi. Tahinle pekmez.
Edi ile Büdü diyenler var.
Vay. Edi ile bak benim direkt aklıma Edi ile Büdü geliyor.
Hakan Ayseven efendim konuğumuz. Edi ile Büdü mü geldi aklına?
Hakan partner. <laughs> Günaydın.
<laughs> Günaydın. Yani Tahin Pekmez'e ben çok bayılırım, çok severim. Ama yani Edi ile Büdü sanki daha böyle daha şirin ve gerçekten hani yıllardan beri nazar değmesin size.
Daha şirin geliyor tabii ki.
Kopmayan, yani Mazhar Fuat Özkan bile ayrıldı dönem dönem.
Daha onlara ulaşamadık.
<laughs> Yani
<laughs> Ama ay çok güzel.
Diyorlar ya Zeki Metin gibisiniz. O da çok güzel.
Onlara da ama şeyin rekorunu
Keşke.
onlar da dönem dönem ayrıldı.
kırdık.
Onlar da ayrıldılar.
Tabii.
Yani çok şükür.
Arka sokakların rekorunu kırdık şimdilik.
Bravo size.
Arka sokaklarla başa baş gidiyoruz.
Başa baş baş başa baş.
Başa baş gidiyoruz.
Evet. <laughs>
Hakan tam senlik haberler var.
Ne diyor? <laughs> Tamam ben o zaman
Anladın mı?
Geçen
saygılar deyip gideyim ben o zaman. Son Fatih Ürek ve Fatih'cim.
bir programımızda sen anlatsana ne olmuştu?
Ya yani konu nereden Fatih'e geldi ki? Çok severim Fatih'i de.
Evet.
Fatih'in bir polemiği vardı galiba Demet'le.
Evet. Yani direkt bana baktı.
Dedik ki tam senlik bir haber var.
<laughs>
O da bekliyor böyle merakla bakıyor. Dedik ki Fatih Ürek benle <laughs> ne ilgisi var dedi haklı olarak.
Yalnız duruşunu gerçekten severim Fatih'in. Yani tiyatro geçmişi, entelektüel bakışı ve şeydir yani adam gibi adamdır Fatih.
Evet. Evet, evet, evet. Bu arada sen eğlenceli insanları ve eğlenceli durumları seviyorsun.
Doğru düzgün.
Çok da eğlenceli zaten biliyor seyirciler de Fatih Bey.
Evet.
Evet, 2 ay sahne yasak çünkü ses telleri yırtıldı.
<laughs> Yırtıl.
22 yaşındaki
Kim, böyle bir terim mi var ya?
<laughs> böyle bir terime
Var mı?
Ses teli yırtılması, böyle bir şey yok. Nasıl?
İşte bir opera sanatçısına soracağız.
şimdi geliyor sana soracağız. 22 yaşındaki Aleyna Tilki hayranlarını üzen bir duyuru yaptı ve sayfasından şöyle bir açıklama yaptı. Son zamanlarda geçirdiğim zor zamanlardan dolayı <coughs> ses tellerim yırtılmış.
Yırt.
<laughs> Bir süre şarkı söyleyemeyeceğim. Yeniden şarkı söyleyene kadar performansımı izleyip sesimin değerini tekrar tekrar anlıyorum dedi. Ses tellerim yırtıldı diyor.
Yırtılır mı ses teli?
Şimdi böyle bir, ben 36 senelik opera sanatçısıyım.
Evet. <laughs>
Yani dünyada birçok müzik merkezinde, önemli müzik merkezlerinde başroller söyledim. Türkiye'de biliyorsunuz opera adına çok çok fazla şeyler yaptım.
Çok. Operayı sevdirdin herkese.
Ve insanların opera kavramına biraz ılımlı bakmasında da biraz etkim vardır.
Etkin var.
Kesinlikle var.
Şimdi böyle bir terim duymadım. Ses teli yırtılmaz. Ses telinde polip oluşur. Ses telinde nodül oluşur. Ses telinde kanama oluşur. Ama yani <laughs> bu zaten iki tane şöyle bir organ.
Hı hı.
İki telin tele benzeyen bir organın birbirine değiyor. Biz aşağıdan diyafram nefesiyle nefesimizi veriyoruz. Titreştiriyoruz ses tellerini ve konuşabiliyoruz, şarkı söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla yırtılması çok söz konusu değil. Tabii çok genç bir kız. Yani ben ya çok yükleniyorlar bu kıza bu arada.
Hakan, ses telimde nodül var ya da ses telimde biraz pürüz, işte o var bu var deseydi millet geçmiş olsun.
Yani
Ama yırtıldı kelimesini kullanması olayı daha yorumlara köpürtecek cazip hale getiriyor, değil mi?
o öyle. Belki de yani işte
Kullandığı kelimeleri çok iyi biliyor. Sosyal medyayı ben ne yaparsam sosyal medya onun üzerine bir coşar yazar.
doğru.
Nodül derse millet diyecek duracak yani.
Doğru, kimse yani ha bilimsel bir terim deyip çok tepki vermez ama yırtıldı.
Ha.
Aa, yırtılmış bu, nesi yırtılmış?
Ha, evet, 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 evet.
Sesi mi gitti, sesi mi gitti, nasıl yırtılmış,
<laughs>
Evet, evet.
çok mu bağırmış, nasıl yırtıldı diye
Onun üzerine, onun üzerine coştular zaten. Şimdi burada söyler.
neler söylediler.
Ama çok yükleniyorlar kıza.
<laughs>
Yani ben çok çok şeker bir kız bence.
Evet.
Düzgün de yapıyor işini. Yani disiplinli de bir kız. Gördüğüm kadarıyla tabii yani sanki hani buradan haddime değil, ben bilir kişi değilim Türk pop müziği hakkında ama yani gördüğüm kadarıyla işini de ciddi yapan, disiplinli, devamlı yeniliklerle yenilik arayan bir ses. Ve ben takdir ediyorum bu şey.
Yüklenilmesini sağlamak da işin bir parçası değil mi? Yani öyle şeyler yapayım ki çok konuşulayım, çok tartışılayım, sosyal medyayı ikiye böleyim, sallayayım, köpürteyim.
Ha, tabii, tabii. Ama Mügeciğim,
Bu da bir işin parçası değil mi?
şimdi işin parçası ama bunu ben Aleyna'nın yaptığını düşünmüyorum. Şimdi genelde onları yönlendiren ve maalesef hani piyasayı çok bilen ama kültürel zekası çok geride insanlar bunlar.
Ha.
Kendini yenilememiş, güncellememiş.
Evet ve entelektüel zekası olmayan ya da ilerlememiş insanlar. Dolayısıyla işte kızım sen bunu söyle diyorlar kıza. Belki de çok büyük bir olasılıkla.
Ama Aleyna'nın kimseyi dinlemediğini de biliyoruz, biliyor musun?
Hiç.
Yani şimdi bu ülkede bir Tarkan gerçeği var.
22 yaşında meydan okuyor.
Yani muhteşem planlanmış ve yönetilmiş bir paket bence bu.
Hı. Hı.
Yıllardan beri işte canlı yayınlara çıkmaması, her yerde görünmemesi, kendini devamlı kapatmış olması. İşte bu başka bir yöntem, bu da başka bir yöntem.
Hı.
Yani bu bence bir yöntem. Yani kız işte bu kadar böyle bir marka yaratılmışken bu kadar boş bırakılmaz diye düşünüyorum. Her istediğini söyleyemez.
Bu kız dünya starı olacağım diye yola çıktı. Herkes de destekledi. Şimdi ise şu konuşuluyor. Aleyna bitti mi?
Dibe mi vurdu?
Daha başlamadı ki biz.
Dibe mi vurdu?
Yani daha yeni çok genç bir pop şarkıcısı. Hani dünya kariyeri yapacağım biraz zor bir iş, iddialı bir iş.
İddialı.
Neden olmasın? Bir şarkı yapar. Ki bu zamanda işte biraz örnek verdiğim gibi Tarkan'ın yaptığı gibi bir şarkıyla olay başka bir yere gidebilir.
Hı hı. Gidebilir.
Ama tabii bunun arkasında da çok büyük güçler var. Yani Türkiye'de nasıl bazı isimleri çok kuvvetli birkaç isim destekliyorsa da dünyada da böyle.
Hı.
Yani şimdi Madonna'nın ilk çıktığı konseri hatırlıyorum.
Evet.
Ben de çok yani 17-18 yaşındaydım herhalde. Tam hatırlamıyorum. Ne ses vardı doğru düzgün.
Hı.
Ne sahne şovu vardı ama inanılmaz bir enerjisi vardı Madonna'nın. Sonra Madonna Madonna <laughs> oldu yani.
Aldı yürüdü. <laughs> Aynen.
İkon oldu.
Aynen öyle.
Yani belki de yaşadığı yer.
Peki her yıldızın Türkiye'de ve dünyada indiği zamanlar var, çıktığı zamanlar var. Bir de onların kariyerleri hakkında yorum yapanlar, önemli ses sanatçıları var ya da ünlü isimler var. Bunlardan bir tanesi de Güllü. O da arabeskin yıldızı. Çok güzel bir ses, iyi bir
Evet, iyi bir sestir.
Çok.
ses.
İyi bir sestir.
Aleyna ile ilgili geçen programımıza katıldı ve konu açıldığında şuraya yazıyorum, 5 yıl sonra yok dedi. Neden böyle söyledi? Bir kez daha dinleyelim.
Aleyna Tilki dediğin zaman benim zaten böyle tepe tüylerim dikiliyor. Ben Aleyna Tilki'yi sevmiyorum. Bir kere arabesk okuyamadığı için hiç sevmiyorum. Evet, bana göre Aleyna Tilki balon. Şuraya yazıyorum. Bir 5 sene sonra Aleyna Tilki diye biri yok. Aleyna'da ben bir saygı göremiyorum. Görmedim de ve birçok büyüğüne yaptığı saygısızlıklar da var. Böyle bir yere gelinemez. Evet, anlık gelirsin. Senin yaşıtların dinler. Ama 5 sene sonrası yok. Buraya da.
Çok iddialı konuşuyor. Diyor ki şuraya yazıyorum 5 yıl sonra Aleyna Tilki diye biri yok.
Ya şimdi ondan önce bir kere nefret söylemleri artık olmasın yani.
Hmm.
Hani nefret, sen ne kadar tanıyorsun ki bu kızı? Hani nefret etme, ya arabesk söyleyemiyormuş.
Böyle büyük bir duygu besliyorsun diyor.
Yani hani ben de o arya opera söylemiyor diye mi nefret edeyim insanlardan? Deneyenler var. Şimdi ne?
Deneyenler var mı?
<laughs> Olmaz mı
<laughs>
Ciddi mi?
canım piyasada biliyorsunuz yani hani şifacıyla doktor durumu bir dönem şey olmuştu.
Hmm.
Yani şimdi bu söylem bir kere şimdi iyi bir ses.
Ha, tamam.
Ben de hani rast geldiğimde Güllü Hanım'ı dinlerim, devam ederim.
Güllü'ye. Hmm.
Evet, çok duygulu.
Ama yani bu söylemler çok hoş değil. Kız bence o bir yarışmada zaten ilk çıkmıştı. Onu da takip etmiştim. Kendi yüreğinden geldiği gibi söylüyor şarkıları. Ve burada hiçbir problem yok. Yani ve çok güzel bir ses rengine sahip.
Hani arabesk nasıl söylüyor? Tabii bu benim haddime değil ama birçok şarkıyı hissini vererek söylüyor. Ve önemli olan da bu zaten. Bana da ilk zamanlar ya opera sanatçısı türkü söyler mi? İşte opera sanatçısı Türk sanat müziği söyler mi? Söyler tabii ki. Yani dünyanın dört bir yanında ünlü olan tenorlar, Placido Domingo, Luciano Pavarotti, kendi halk müziklerini söylediler. Napoliten şarkılar söylediler. Zarzuelalar söylediler.
Sen ses konusunda tartışılmazsın. Böyle dinlediğin zaman aman Allah'ım gitsin başka meslek yapsın ne olursun falan deyip kapattığın ya da eğlencesine dinlediğin isimler var mı? Gülmek için.
<laughs> Ya şimdi bak ya tabii ki var.
Şimdi tam senlik bir haber var.
<laughs> Evet, bence habere geçin.
Ama önce cevabını istiyoruz.
<laughs> Bence haber yani tabii ki var ama yani tabii bu yani ben tabii ki buradan söylemem çok
Evet.
Nazik bir insansın.
yakışık almaz.
<laughs>
Tabii ki var. Yani Allah Allah falan dedim. Ya burada da bu cümle tam işte ben seni sevmekten usandım falan diye mesela hani tam kelimenin ortasında nefes almış, detonasyon yani detone olmuş, sürtüne olmuş,
Ha. Bölerek.
Ya da böyle ooo falan diye. <laughs>
var böyle sesler ama çok şaşırdığım ve gerçekten imrenerek dinlediğim yorumlar da var. Arada çıkıyor. Ya diyorum bu nasıl bir his? Ve doğuştan bir teknik yapısı.
Evet, kesinlikle.
Ya böyle sesler de var.
Tabii.